Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle araba oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ben biraz ilerledim şöyle. Bakın şu arabayı aldım ve şu karlı haritayı aldım. Şu arabanın yol tutuşu için çarpımında bir şey varmış, onu aldım. Hadi başlayalım ve şeyimiz açıldı. Otobüs 7000 lira veremiyor muyuz ya? 7000 lira vermiyor mu? Neyse. Hadi bakalım. O ikinci gün için ödül var. Hemen paramız kaç bizim? 7000 lira değil. Tamam. Ondan sonra bura açılıyor. Açmak için altın bir olmalısın diyor. Tamam, oluruz biz de. Burada ne var? Görev. O topla. Tamam. Kutu. Oo, arkadaşlar. Hani demiştim ya size. Yeni kış lastiği. Hemen şöyle. Araba ilerledi, ne alaka? Niye ilerledi? Tamam, etkinlikler. Bu neymiş? Oo. Şehir yama. İlk kar diyelim, bakalım bakalım. Bizim araba farklı. Bu da iyi olan kazanırmış. Ay. Kafa gitti. Kafa gitti ya. İlk karda yarışmayalım da şu arazide yarışalım. Hemen gazımı vermeye başlayayım ve tamamdır, bu adam oynayamıyor. Ben geçerim onu. Erkevin'miş adı. Erkevin ne? İkinci olduk ya. Şu şehirde gezelim. Bunda geçemeyeceğim de kimi geçeceğim? Bundan kolay yok. Dememeliyim. Yoksa öyle bir zor oluyor ki bak dedim işte. Hadi görüşürüz. Kanki. Boom.
Hayır araba, hayır. Fatih'e düşme işte ya. Orası işte düşülecek yer değil. Ne oldu ki, havada takla attım. Suyun içinde boğulmadım ki. Boğulamaz mıyım yani? Dur bir dakika. Yamaçta yeniden oynayayım. Tamam. Orada geçeceğiz. Hayır, geçemeyiz, geçemeyiz. Ya bu niye sürekli geride kalıyor ya? Niye ikinci oldum ben? Ama çok yakındım bak. Şu kar yamaçında da oynayalım. Ya. Sen niye geçilmiyorsun? Oy, bir takla. Oy, çok güzel taklalar atıyorum ve geçtim. Yes. Arkadaşlar geçtik. Birinciliği kazandık. Hadi bakalım. Şununla da bir daha yarışalım. İlk önde gidiyorum, sonra ne oluyorsa oluyor. Öne çıkıyorum. Sonra ne oluyorsa oluyor. Bak arkamdan geliyor. Erkevin. Geç Erkevin, geç. Bir kere de ben kazandım Erkevin. Havadayken girdim, ona bir puan vermemiz gerek. Havadayken girdim, ona da bir puan vermemiz gerek. Tamam. Erkevin, geçeceğim seni bu sefer. Şuradan uçmayacağım. Önümü epey bir düzelteceğim. Erkevin. Ya bunun arabasında hiçbir şey yok. Turbosu yok, bir şey yok. Hiç mi açtı, ne yaptı?
Bunların arasında hiçbir şey yok. Turbosu da yok. Allah Allah. Ücretsiz sandık diyelim. Oo, bak ücretsiz sandıksa şimdi o VIP var arkadaşlar. Ama almayacağım ya. Oo, arkadaşlar bunlar epey bir güçlendi. Hemen şuradan kupa yerine geçelim. Buradan bunu nasıl açıyoruz? Şimdi aç diyelim. 12 ver bakalım. Bunlar ne? Macerada bir şeyimiz yok. Şu yarışı alırsak. Arkadaşlar bunlar ne? Bir dakika, bu değil. Bu. Bu ne? Bunlar nasıl bu kadar güçlendi ya? Baksana yeni kar lastiği geldi. Bunun yerine bunu takalım. Ay. Ya buna başlamak şeydi ya, reklamla. Neyse arkadaşlar ben hemen tamamdır arkadaşlar, izledim geldim. Ve başladık. Oho, bu beni geçecek de. Sabah olacak da. Ben bununla birlikte halay çekeceğim de. Oho. Sen beni rüyanda bile zor geçersin. Aa, geçti ya. İşte benim şu turbo olmasa birinciliği kazanırsın da. Yani ne bileyim. Geçmem zor. Wow. Neyse benim bu hareketlerim de tamamdır. 7000 lira biriktirdim. Artık açabileceğim o şeyi. Hatta 8000 olacak, az kaldı. Tamamdır. Bir kutu da aldım, bir level. Hadi çık. Tamamdır, bizimki orayı çıkana kadar bu kadar zorlandıysa rakibim çıkamaz bile. Kalır orada. Hayır. Öldüm. Sürücü iptal. Ne diyor bu ya? Oy, nadir çıktı. Oo. Arkadaşlar iyi maç oldu. Hemen şuradan ne oldu? Çevrim dışı diyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki bölümde de şu büyük mega otobüs vardı ya, onunla oynarız. Kendinize iyi bakın.